Selam dostlar, bu ekrandaki hesabımı nasıl herhangi bir hiçbir video atmadan nasıl bin dört yüz adet takipçi yaptım, bugün sizlere bundan bahsedeceğim. Ve gerçekten çok hızlı, güvenilir, şifresiz bir şekilde yaptık arkadaşlar bunu. İlk önce nasıl yaptığımıza geçmeden önce buradan ayarlar ve gizlilik kısmına geliyorsunuz. Buradan gizlilik yazan kısma tıklıyorsunuz ve özel hesap denen bir kısım var burada göreceğiniz üzere. Ve bunu arkadaşlar kapatmamız gerekiyor. Yani hesabımızı herkese açık yaptıktan sonra videomuza devam ediyoruz. Açıklamadaki verdiğim siteye giriyorsunuz. Fenomen X sitenin ismini. Sitemizde hem ücretsiz hem de ücretli olan hileler var. Bunların hepsini deneyebilirsiniz. Buradan arkadaşlar takipçi satın alma var. Fenomen X kalitesiyle Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, Telegram vesaire hizmetler var. Popüler paketler vesaire, iş ortaklarında gördüğünüz üzere çok tanıdık isimler de bulunmakta ve burada beş yıllık site arkadaşlar, binlerce siparişi bulunmakta sitenin. Ve hemen buradan TikTok hizmetlerine tıklıyorum. Misal buradan keşfetiniz kapalıysa keşfet alabilirsiniz veya burada canlı yayın izlenme, combo paket, izlenme, yorum, Türk beğeni, Türk takipçi, normal takipçi alabilirsiniz. Fiyatları bu şekilde gerçekten çok ucuz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bunu alabilirsiniz. Ve arkadaşlar sonradan burada geliyorsunuz hileler kısmına, ücretsiz olan kısımdan bahsediyorum şu an. Buradan TikTok hilelerine tıklıyorsunuz ve buradan bir sürü hilenin olduğunu görebiliyorsunuz. TikTok jeton, keşfet, keşfet sıfırlama, P K puanı, izlenme, beğeni, takipçiyi seçiyorum buradan. Ve buradan kullanıcı adımı buraya yapıştırıyorum. Kullanıcı adımı buraya girdim ve hesap Türkiye'de kurulduysa Türk sunucu seçim ve başlata tıklayın. Ve buradan bir tane çark açıldı. Bu çarktan gelen miktar anlık olarak hesabımıza yansımaktadır arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hemen direkt siteye açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz.